Yapan kişilerin bildiği isimlerin başında geliyor. Nihat Hocam, buyurun, sözü size devrediyorum.
Davut Hocam teşekkür ediyorum ben de. Başta Birlik Vakfı'na çok değerli başkanı Mehmet Bey ve mütevelli üyesi vekilimiz Yaşar Bey'e teşekkür ediyorum ev sahipliği için. AB Başkanlığı destek oluyor sağ olsunlar Türkiye'de sivil toplum gelişimi. Onlara teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ve katılımcılara da hürmetlerimi sunuyorum, saygılar sunuyorum. Ben müsaadenizle bir küçük bir sunum var, onu açmak istiyorum Davut Hocam.
Tabii ki, buyurun hocam.
Buradan ilerleyebiliriz. 15 dakika içinde ben de olabildiği kadar derli toplu gitmeye çalışacağım. Yani korona dolayısıyla belki korona ağırlık konuşuyoruz ama ben korona olmadan da bunları konuşurduk diye düşünüyorum. Biraz kurumsal gelişim ve gelecek yıllara yönelik çalışmalar yapan STK'lar dikkate aldığım zaman. Dolayısıyla korona etkisi çok belirgin, bunun farkındayım ama öbür taraftan da başka bir gelişme vardı. O bizi etkiliyordu. Şimdi çerçevem şu, nereye doğru gidiyoruz? Önce bunun üzerinde durmak istiyorum kısaca. Sonra STK'lar ne yapmalı bu süreçte? Sonra da nasıl yapmalı sorusuna çok kısa bir şekilde temel başlıklar düzeyinde cevap vermeye çalışacağım. Şimdi Davut Hocam siz de destek veriyorsunuz faaliyetlerimize. Ben de bu ERP projesinin, özellikle bilişim projesi çok önemli olduğunu farkındayım. Sağ olun, iyi de iş yapıyorum Birlik Vakfı olarak ve sanırım bu inşallah gelişerek de yayılabilecek de güzel bir çalışma olacak. Ve geleceğe hazırlık anlamında çok kıymetli proje. Onun için öncelikle tekrardan teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Biz İLKE Vakfı olarak iş ahlakı, ilmi faaliyetler, yetişkinler din eğitimi gibi çalışmalar yanında kurumsal gelişimle ilgili STK'ların Kurumsal Yönetim Akademisi bir de İslam İktisadı çalışıyoruz. Burada da son yıllarda özellikle 2017'lerde başlayan, 2018'de de projelerin artık ürüne dönüştü Geleceğin Türkiye'si projesi yer alıyor. Eğitim, yüksek öğretim, iktisat, dış politika, sivil toplum, sosyal politikalar gibi Türkiye'nin temel meseleleriyle ilgili, hatta kültür sanat da var. Biz gelecek yıllarda Türkiye nasıl olur, Türkiye'nin kurumları bunu nasıl hazırlanması gerekir üzerine bir müddettir kafa yoruyoruz vakıf olarak ve beraber çalıştığımız, kuruluşuna öncülük ettiğimiz dernekler yoluyla. Orada şu görünüyor, yani 2020'ler, 23'ler Türkiye'nin vizyonu var ama biraz daha vadi uzatmaya ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Ben 2030'lar, belki devlet aklının artık bunu 2050'lere doğru taşıması lazım. Belki vakıflar için o süre biraz daha uzun olabilir. Biraz bizim açıkçası kafa yorduğumuz, baktığımız yer bu. Böyle bakınca son yıllarda biraz strateji konusuna daha fazla odaklandık. Yani orta vadede 3-5 yılda STK'lar neye odaklanması gerekir kapasite gelişme bakımından. Kitap olarak bunu yayınladık. Web sayfamızdan ulaşabilir arkadaşlar. Bayramdan sonrasında ise bölümümüzün olduğu Kurumsal Yönetim El Kitabı nasıl yapılırla ilgili de çalışma devam ediyor.
Bir de son bir çalışma, birkaç tane daha var ama özellikle onu önemsiyorum. Sivil toplum kuruluşlarında gönüllü ve profesyonel çalışmayla ilgili de bir araştırma, daha da kitabı bitirdik. Dünyada ve Türkiye'deki durum, Türkiye dünyanın neresinde, bunu ortaya koymaya çalışıyoruz. Bunu şunun için zikrediyorum. Sivil toplum kuruluşu olarak çalışmanın zorlukları kadar akademik çalışmalar konusunda bir ciddi zorluklarla karşı karşıyayız. Yani 118 bin dernek var, 5700 vakıf var çok kabaca. Hamza Bey geçmişten bahsetti. Bunlar şu anda aktif olanlar. Şimdi böyle bir yapı içinde 118 bini aynı potada eritemiyoruz. Yani 10-15 bin lira bütçeyle faaliyet gösteren vakıflar da var bunların içinde. 3-4 milyarlık bütçesi olan dernekler, vakıflar da var. Dolayısıyla bunların öncelikleri, meseleleri çok farklı. Yine katılımcılarımız arasında İlim Yayma Cemiyeti, Türkiye'nin hayır kuruluşlarından bir tanesi. Geçmiş var, ciddi birikim var. Onun öncelikleri meselesiyle artık yeni kurulanlar çok farklı. Benim burada gördüğüm artık odalar, sendikalar biraz daha kenarda ama dernek vakıf konusunda tekrar bir yeniden bir daha masaya yatırmaya ihtiyaç var. Bunların hem hukuki statüsü hem de nasıl farklılaşabilir meselesi çok bana temel geliyor. İkinci olarak da her bir grubun kendi içinde hem dernek hem vakıfların yeniden bir daha çalışma yaparak bunların ölçeğine bağlı olarak, faaliyet konularına bağlı olarak daha politika gelişime uygun çalışmalara ihtiyaç var. Buralarda şu anda çok genel düzeydeyiz. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Bu son bahsettiğim çalışmada da görülen tablo o açıkçası. Mesela uluslararası kıyaslama yapacak datamız yok şu anda Türkiye'de. Veri yok elimizde. Yani kaç derneğimiz var, kaç vakfımız var ama buralarda çalışan insanların sayısı, gönüllü sayısı, ücretli sayısı, gelirleri, giderleri, bunlar paylaşılır paylaşılmaz başka bir şey, oraya girmiyorum. Ama bu noktada daha çok kat edecek mesafeye ihtiyaç var. Bunlar olmadığı zaman da şunu görüyoruz. Çok genel olarak vakıf kültürümüzde çok kıymetli bence de, gurur duyuyorum gerçekten. Hamza Bey çok özetledi. Fakat o birikimin bugüne taşınması gerekiyor. Bugün ihtiyaçlarına göre de yeniden bir daha bizim dernek vakıfla şekillendirmemiz lazım. Bunun için de öncelikli olarak veriye, dataya ihtiyacımız var. Bu anlamda Sayın Vekilimiz de burada. Onlar da çalışıldığını da biliyorum. Sivil Toplum Genel Müdürü çaba gösteriyor ama bu süreci daha da hızlandırmaya ihtiyaç var. Belki bu sizlerin yürüttüğü projelerle de galiba bunlar biraz daha kolaylaşır veri toplamak diye de umuyorum. Şimdi nereye doğru gidiyoruz diye baktığımız zaman benim okuduğum tablo şu şekilde. Bir kere gönüllü kuruluşlar, sivil toplum kuruluşları gönüllülük üzerine faaliyet gösteriyorlar. Yani bu dinamik hiç kaybolması gereken bir şey. Varoluş gayeleri bu. Fakat bunu yaparken organize çalışmak durumundalar. Bunu yaparken verimli çalışmak durumundalar. Bunu yaparken sürekliliği sağlamak durumundalar. Mesela benim ölçülerimden birkaç tanesi, ya bir dernek, bir vakıf birkaç nesil devirebilecek mi yönetimi? Bu çok kritik bir gösterge. Bazı vakıflarımız, dernekler bunu yapmaya çalıştı.
Evet, buradaki temel gündem, bugünkü yönetimlerin temel sorunu bence devredilebilir yönetimler, sistemler oluşturup sonraki kuşakları buraya hazır hale getirmek gerekiyor. Yani kurucularla beraber giden vakıflar, dernekler bizi artık kurtarmayacak. Şu anda ihtiyacımız bu sistemleri oluşturup devredilebilir hale getirmek. Bu devir süreci de en az bir 10 yıl sürecek bir şey. Yeni neslin buraya intibak etmesi, onlara bu işlerin devredilmesi. Dolayısıyla sürekliliği de burada önemsiyorum. Şimdi geleceğe doğru baktığımız zaman ciddi bir şekilde değişim söz konusu. Yani ekonomi bilgi ekonomisine doğru gitmeye başladı. Küresel düzeyde içe kapanma artıyor, devam edecek görünüyor. Sosyal dinamiklerde hem uluslararası hem Türkiye dinamiklerinde değişimler söz konusu. Teknolojiyi konuşmaya bile gerek yok. Yasal değişiklikler var, çevre sorunları var. Tüm bunlarla beraber bir yere doğru gidiyoruz. Bu hem bizim çözüm bulmaya çalıştığımız hem de bu gelişmenin etkilendiğimiz gelişmeler. Ama ikinci bir şey daha var. Tüm bunları yaparken bizim sivil toplum kuruluşları olarak bir kapasitemiz var. Belli bir kabiliyete sahibiz ve belli kaynaklara sahibiz. Tüm bunları yaparken devlet piyasayla da ilişkilerde bir yerde durmamız gerekiyor. Yani devlette kesişi yerler olacak, piyasayla kesişi yerler olacak ama sivil alanda kendi önceliklerini belirleyen kurumlar olarak kalabilmek gibi bir yükümlülüğü var bu kuruluşların. Bu devlette de bazen ortak iş yapılabilir. Piyasayla da bazen ortak işler yapılabilir. Burada ben sorun görmüyorum. Geçişler olabilir. Bazen bu azalır, genişler ama kritik olan yer durması gereken yerde bu aktörlerin ne kadar durabildiği meselesi. Bir de bu korona dolayısıyla özellikle bugünler bence STK'lar için geçici günler. Kriz dönemi buradaki işbirlikleri, devletle yapılan işbirliği, devletin buradaki hakimiyeti bu döneme özgü olmalı, bu döneme sınırlı olmalı. Tekrar normalleşmeyle beraber sivil toplum kuruluşlarının buralarda çok daha aktif görev alması gerektiğini düşünüyorum. Bu devletin baskınlığı, o kapasite çok önemli olmakla beraber sivil toplum kuruluşları da kendi sorumlu oldukları alanlarda o kapasite, kendi kapasitelerini geliştirmek durumundalar. Şimdi bizim baktığımız yer şu, yani 2030'lar daha kestirebilir bir vade, çok kolay olmamakla beraber değişimimiz de çok yüksek. Belki 2025'lere kadar daha hangi tercihleri yapabilir sivil toplum kuruluşları, hangi alanlar odaklanması gerekir, böyle bir gündeme ihtiyaç var. 2030'lar dediğim gibi biraz da öngörülebilir, hafif soyut ama ilk gelecek 3-5 yıllık süreçle ilgili böyle bir önceliğimiz var. Eğer Covid olmasaydı benim kanaatim yine biz bunları yapmak zorundaydık. Alttan alta insanlığın yaşadığı sorunlar devam ediyordu. Bu gelişmeler tekrar geliyordu. Covid'le beraber, Covid-19'la beraber süreç son derece hızlandı. Gerek var mı, olur mu, ne kadar mümkün diye sorguladığım şeylerin aslında olması gerektiğini ya da olabileceğini bize gösteren bir süreç oldu. Tetikledi, hızlandırdı. Dolayısıyla bu gelişmelere dikkat almak durumundayız ve burada da özellikle sivil toplum kuruluşlarının ben yönetim kurulları ve mütevellilerini çok kıymetli görüyorum.
O anlamda hem olan bitenin doğru anlaşılması ve bunların kurumlar tarafından kavranması anlamında rolleri çok yüksek. Hem de kurumlarda operasyonel kısımda, faaliyet kısmında birimlerin, sistemlerin, yöneticilerin çalışması sağlamak ama kendilerini biraz da yukarıda kalmaları, olan biteni doğru anlamak, nereye doğru götürür, neler yapılabilir, biraz buralara çok daha fazla kafa yormak durumunda olduğunu ben özellikle üst yönetimlerin, mütevellilerin, yönetim kurullarını düşünüyorum. Eğer biz fazla operasyona buralarda girersek ne olup bittiğini kavrama konusunda çok daha alttan bakış ve büyük resmi göremem riskiyle karşı karşıyayız ya da kalacağız. Dolayısıyla burada bir iş bölümüne ihtiyaç var. Yönetim kurulları, mütevelliler gelecek odaklı ve olan biteni kurumlara taşımak anlamında, doğru kavrayış olmak anlamında kritik rolü sahipler. Gündelik işleri biraz daha fazla artık biz müdürlerimize, orada gönüllü çalışanlara, uzmanları bırakmak durumundayız. Ben bu rol dağılımını yapamazsak Türkiye'nin istenilen hızda bu gelişmelere cevap üretemeyeceğini, STK'ların üretemeyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla yani faaliyet yapmak, somut işler yapmak çok hoşumuza gidiyor. Karşılığını da kısa vadede görüyoruz. Hayır, bu bizi kurtarmayacak. Bu uzmanın işi, bu müdürün işi ama yönetim kurulu başkanının ya da mütevelli üyesinin, başkanının işi ne oluyor, nereye doğru gidiyor ve biz bu rotayı nereye doğru yönlendirmemiz lazım. O kadar kritik ki. Yanlış giden bir trene bindik, koşuyorsak bunun bir anlamı yok. Doğru trende miyiz, doğru yolda mıyız? Üst yönetimlerin temel sorumluluğu bu ve bundan daha önemli ve hayati işleri de yok. Ve biz de sorguluyoruz. Muhtemelen her kurum da sorguluyor. Gerçekten durmamız gereken yerden bakıp olayları oradan mı kavruyoruz? Bu benim için önemli. Ve bunu yaparken de bir taraftan dünyanın işi, bir taraftan da gerçekçi olmaya ihtiyacımız var. Çalışırken, koştururken motivasyon çok kıymetli ama plan yaparken, program oluştururken gerçekçi olmaya ihtiyaç var. Orada da kapasitemiz nedir? Kabiliyetlerimiz nelerdir? Kaynaklarımız nelerdir? Bunu gözden kaçırmamak gerekiyor. Ben kaynak deyince mali kaynakları çok önemsiyoruz hepimiz. Zaten varoluş sağlayan şeyler. Ama ondan daha önemlisi bu süreçler dolayısıyla bu kaynakları ne kadar etkin kullanıyoruz kısmını da STK'ların ciddi sorgulaması gerektiğini düşünüyorum. O kadar çok tekrarlayan işler var ki, o kadar çok işbirliği yapıldığı halde yapılamayan yerler var ki, o zaman bunun vebali kimin? Ya daha fazla kaynak demek yerine bunun için uğraşalım ama kullanamadığımız kaynaklarla ilgili mesuliyetlerimize bir daha masaya yatırmamız gerekiyor. Biz bunu yapmazsak olan biten gelişmeler, teknoloji, diğer çalışma sistemleri bunu zaten zorunlu olarak yaptıracak bize. Bu şekilde gitmez. Dolayısıyla kaynak yetersizliği değil de birinci önceliğimiz var olan elindeki kaynakları ne kadar düzgün kullanıyorum? İki, ilave kaynak ne kadar gerekir, nereden bulabilirim? Böyle bir önceliklendirme yapılabilir diye düşünüyorum. Kaynak çok hayati fakat temel gündem merkeze alındığı anda diğer faaliyetler ve gidişatı kaçırma riski söz konusu.
Şimdi tabii bu süreçte şunu görüyoruz. Yeni bir sorgulama da söz konusu olacak. Belki bu vesile kılarak STK olarak ne yapıyoruz? Hem gayesi anlamda ne yapıyoruz? Hem işlerimizi nasıl yapıyoruz kısmını da bu sorgulamaya vesile olması gerekir diye düşünüyorum. Bizi neler bekliyor? Yani biz gündelik meselelerle uğraşmak durumunda, çözmek durumundayız. Ama bunu kim çözecek? Hangi düzeyde bunlarla meşgul olacağız? Bununla daha temel meselelerle kim uğraşacak? Bunu ayrıştırmak gerekiyor. Bu meseleler bizi bekliyor. Ekranı yansıttım. Yani gelecek yıllarda insanlığı, insanımızı, Müslüman olmak da yetmiyor burada. Çok önemli bir iman sahibi olmak çok kıymetli ama insanın anlam arayışı diye kodladığımız gelecek yıllarda temel bir meselemiz olacak. Niçin varız? Dünyada bulunuş amacımız nedir? İnsan nasıl bir şeydir? İnsan arası ilişki nasıl olacak? Şimdi konuşuyoruz işte bu sosyal mesafe dolayısıyla ilişkilerle ilgili ilişki ön topluluk, bundan sonra nasıl olacağını konuşuyoruz. Bunun dışında yine büyüklerle küçüklerin ilişkisi, insanların kendi arası ilişki bunlar nereye doğru gidiyor bir mesele. İnsan toplum ilişkisi, teknolojiyle insan ilişkisi nasıl olacak? İnsan çevre ilişkisi, bir dizi mesele bizi bekliyor aslında. Bu kimin sorunu? Bu sadece STK'ların sorunu değil. Bu devletlerin de sorunu, akademinin de sorunu. Ama STK'lar da burada kendi güçleri ölçüsünde bir yükümlülük üstlenmek durumundalar. Tabii başka sorunumuz da şu açıkçası, sadece var olan bilgi yetmiyor. Tüm insanlığa hitap eden bir din diline, bir STK diline, bir gönüllülük diline bizim ihtiyacımız var. Burada da sorunlarımız, kısıtlarımız var. Çok kolay bir mesele değil. İkinci olarak da sadece insanlık değil, kendi içimizde hem STK'da hem ailede beraber çalışan insanlara yönelik, yeni nesle yönelik de onların dilini anlama gibi zorluğumuz da var ya da böyle bir çabaya ihtiyacımız var. Şimdi böyle baktığımız zaman nasıl bir fikriyat? Birileri bunu çalışması gerekiyor. Biz birazcık buralarda bulunmaya çalışıyoruz. Ama tek ilkenin vesaire değil, devletin de kafa yorması gereken, üniversitenin kafa yorması gereken, bazı STK'larımızın kafa yorması gereken temel bir alan. Adil bir dünya yükümlülüğümüz var, dünya imar sorumluluğumuz var. Siyaseten, hukuk, ekonomi, teknoloji, sosyal politika, kültür, sanat, bu anlamda nasıl bir dünya oluşacak? Buralara kafa yormamız gerekiyor. Yine insanlığın çok temel ihtiyaçları var. Barınma, beslenme, güvenlik, sağlık, eğitim, bunlara kafa yormamız gerekiyor. Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Geleceğin STK'sı, geleceğin dünyası STK, Türkiye'nin STK'lar gelecekte yapması gerektiği düşündüğüm zaman bugün yaptığımız işler bir şekilde devam ettiririz ama böyle bir geleceğin söz konusu olacağı bir gerçeklikle karşı karşıyayız. Bir de yaratılmış olmaktan kaynaklanan bir gayemiz var. Onun tahakkuk etmesi için çaba göstermemiz gerekiyor. Bu bütün içinde bir fikriyata ihtiyaç var. Bu fikriyat boşlukta durmuyor. Bu fikriyatın kurumlar yoluyla, organizasyonlar yoluyla hayata geçmesi, sürekliliğini sağlamamız gerekiyor. Ve bunu da nasıl bir yönetimle yapacağız gibi çok temel bir mesele bizi bekliyor STK'lar olarak.
Biraz daha bu nasıl yapmayı açmak istiyorum Davut Hocam. Bir kere sivil toplum kuruluşları kar amaçlı kuruluşlar değil, bir işletme değil. Biz bunun farkındayız. Ama oralardan da devşirebileceği şeyler var. Başka örneklerin alabileceği şeyler var ama gaye temelli yerler. Dolayısıyla gaye öncelik. Yine bu gayeden sonra odaklı çalışmaya ihtiyaç var. Her şeyi yapabilen bir STK artık çok geçerli olmayacak benim görebildiğim kadarıyla. Ya mutlaka faaliyet alanları çeşitli olabilir ama özellikle bu yeni gelişmelerle beraber nitelik çok fazla öne çıkmaya başlıyor, odaklanma çok fazla öne çıkmaya başlıyor. Oturup bir daha neye odaklanmamız lazım, neleri ayıklayıp nelere gücümüzü, konsantremizi, enerjimizi yoğunlaşmamız lazım. Bu önemli bir mesele olarak STK'lar önünde duruyor yönetim meselesi olarak. Yine bu yapıların kurumsal hale getirilmesi, güçlü işleyişlerin oralarda oluşturulması gerekiyor. Şunu farkındayım ben. Buralarda çok güçlü kurumsal yapılar olduğu zaman bu bize yetmez. Bu bir araç. Daha iyi iş yapmanın aracı. Gönüllü kaybolmadan, gaye kaybolmadan bunları yapmak durumundayız. Ama bunlar olmadığı zaman da dönüp dönüp aynı şeyleri söyleyen, aynı şeyleri tekrar eden, her şeyin en iyisi bizde, ehliyet, liyakat. Peki nasıl olacak? Bunlar kurumlar yoluyla olacak, bunlar nitelikli insanla olacak. O zaman bir taraftan bu değerleri savunurken, geliştirirken bir taraftan da bunların gündelik hayatta sistemler ve araçlar olmasını sağlamamız gerekiyor. Ya ben liyakatın çok yıprandığını düşünüyorum. İstişare çok kıymetli bir şey, çok yıprandığını düşünüyorum ve o kadar hayati şeyler ki ve biz kurumlarımızda gerçek anlamda bu kurumsal yapıları hem liyakat temelli oluşturmak zorundayız. Bu sözlü bir şey değil, yapısal bir şeydir. İki, istişare merkezi oluşturmak durumundayız. İstişare denilen şey de artık bu örgütlü yapılarda başka bir katılım mekanizması geliştiriyor. Yine bunun için yöntemler, sistemler, araçlar oluşmaya başladı. Böyle bir sistematiğe bizim ihtiyacımız var. Yine STK'lar olarak bir aidiyet kimliğimiz var bizim. Belli değerlerin savunucusuyuz ve belli kişiliğe sahip insanlar ve belli yetkiye sahip insanlarla biz bu çalışmaları yürüteceğiz. Yönetim düzeyinde olanlar, uzmanlar, gönüllüler. Dolayısıyla bunlar nelerdir? Bunu bir daha sorgulamaya, yeni ihtiyaçlar nelerdir? Bunları dikkat alarak burada da bir STK'ların aradığı insan niteliği nedir? Hem değer anlamında, kimlik anlamında hem de beceriler, yetkinlik anlamında oluşturmaya çalışmaya ihtiyacımız var. Tabii tüm bunların olması için bizim kaynaklara ihtiyacımız var. Orada da mali kaynaklar, idari kaynaklar, bilişim, fizik kaynaklar, bunları çoğaltabiliriz. Tekrar altını çiziyorum. Mali kaynaklar olmazsa olmaz. Nefes almak, hayatın devamı çok gerekli ama fazla mali kaynaklı odaklı bakmayalım. Yani tüm yönetimin mali kaynak odaklanması gerek yok. Mali işlerden sorumlu olanlar ona odaklanabilir. Başka arkadaşlarımız, yöneticilerin, kişilerin de başka boyutlara odaklanarak bütünlüklü bir şekilde bizim olan biteni kavramak ve gelecekle ilgili ortak akılla paylaşılmış ve katılım şekilde bu süreçleri yönetmemiz gerekiyor.
Şimdi burada kritik olan husus şu, ben oralarda çok rahatım. Yani gelecek yıllarda bizim oluşturacağımız yönetim kurulu kompozisyonları, mütevelli kompozisyonları da değişmek zorunda. Bu hale gidebilecek gibi değil. Yani oralar artık emeklilik vakti geldiği zaman dinleneceğimiz yerler değil, en enerjik olduğumuz zamanlarda bulunmamız gereken yerler. Bir. İki, kompozisyon bakımından da artık bilişim bir işse, mali işler bir işse, insan kaynağı bir işse, tanıtım bir işse, gelecek bir işse bu konularda katkı sağlayacak aklın o parçalarının da buralarda bulunmasını bir şekilde sağlamamız gerekiyor. Bir de hassasiyetler bakımından belli yaş ve nesillere de buralarda biz bir şekilde beraber çalışabilir hale getirmemiz gerekiyor. Bu çok kolay bir şey mi? Değil. Bu başkanları çok yoran bir şey ama başkanlar işi zaten bunlar. Dolayısıyla belli bir perspektif farklı, o içinde bir araya gelmiş, kendince farklılıkların uyumlaştırıldığı bir zemine ihtiyacımız var. Hem yapısal anlamda hem de yönetsel anlamda böyle bir yapılanma bizi kurtarır diye düşünüyorum. Bu aslında kamu için de böyle bence, özel sektör için de böyle, STK'lar için de böyle. Dolayısıyla gelecek dediğimiz zaman STK'ların ayırt edici vasfı, buralar amaçlı yerler değil, gönüllü yerler. Hem bu gönüllülüğü yapısal düzenlemelerde kaçırmamamız gerekiyor hem de buralarda insanlar görev alırken bunu kaçırmamamız gerekiyor. Burayı vurgulamak istedim. Bir slaytım daha var. Bununla toparlamaya çalışırım. Demin bahsettiğim, biraz hafif açmak istiyorum. Fikriyat meselesi çok hafife alacağımız bir şey değil. Yani çok iyi bir mirasımız var. Ben onun farkındayım. Fakat o mirasın bugün sistem haline getirilmesi gerekiyor. Bugün kullanacağım araçlar haline getirilmesi gerekiyor. Ve gelecek yıllarda 2020'lerden 30'lara doğru, 40'lara doğru giderken din algımız ne olacak? Hayat algımız ne olacak? Aidiyetimizi neler şekillendirecek? İnsan olarak bu teknoloji ve gendeki değişimler neler getirecek? Nasıl bir toplumsal yapı, tarih, teknoloji, çevre, bir sürü konu bizi bekliyor. Bu özellikle bizim gibi bir gayesi olan topluluklar için çok daha kritik olmaya başlıyor. Yani bugün bunları yaparken aynı zamanda bir gayenin tahakkuk için bunları yapmaya çalışıyoruz. Öbür aleme hazırlık için bunları yapmaya çalışıyoruz. Burada ciddi fikir üretimine ihtiyaç var. Bunun hayata geçmesi için demin de bahsettiğim organizasyonlara, kurumlara ihtiyaç var. Mutlaklaştırmadan kurumlar, bir araç, bir de altını çizmek istiyorum. Bazen kurum deyince ilelebet gidecek. Hayır, ihtiyaca göre zaman içinde gelişebilir, değişebilir bir araç. Araba gibi bir şey ya da başka bir araç gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla bu araç zamanın gereklerine uygun hale getirmesi gerekiyor. Hız olarak da parçaları bakımından da. Burayı da ciddi şekilde STK'ların çalışması gerekiyor. Özellikle bu Kurumsal Yönetim Akademisi'nde biraz buralara çok fazla yoğunlaşıyoruz. Belki akademi ilgi dolayısıyla da tetiklemiş olabilir ama benim gördüğüm fotoğraf bu araçların çevik olmasını gerektiriyor.
Yani hem dayanıklı hem de hız ve iş yapma kapasitesi yüksek araçlar haline gelmesi gerekiyor. Ve burada görev alacak insanların da şoförse şoför, yolcuysa yolcu bu araçları kullanabilecek donanıma sahip olması gerekiyor. Burada hiç gocunmaya gerek yok, bir şeyleri yapmaya gerek yok. Geçmişte Allah razı olsun her bir arkadaşımız, dostumuz, hocamız elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı. Bunu kesinlikle takdir ediyorum. Çok kıymetli görüyorum. O birikimler lazımdı. Fakat o birikimler bundan sonrası için yetmeyecek. Bu yeni dünyaya yeni araçlarla gitmeye ihtiyaç var. Burada da özellikle hem yönetim kapasitesi anlamında hem operasyonel faaliyetimizin kapasiteye ihtiyaç var. Biraz şunu yapabilir olmak lazım. Yani bu alan benim dikkatimi dağıtan bir alan. Bunu da şu kardeş kuruluş yapsın deyip buralarda oturup bir daha konuşmamız gerekiyor. Herkesin güçlü olduğu, birikiminin olduğu, temel yeteneğinin olduğu alanda daha fazla odaklanması, Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Başta da bahsettiğiniz, buradan önce başka bir toplantı, orada da aynı şeyleri konuştuk. Mesela Türkiye böyle kriz dönemlerinde STK'ların güçlü olduğu alanları da aşağı yukarı belli sayıda STK'mızın. Bu krizin acelesi ya da telaş geçtikten sonra oturup buna benzer durumlar olduğu zaman ulusal düzeyde, uluslararası düzeyde ya da afetlerde daha da gelişmesi lazım. Nasıl bir araya gelir de hangi STK'mız neresinde tutarsa çok daha hızlı ve yüksek bir kapasite cevap verebiliriz gibi çalışmamız gereken konular da var. Dolayısıyla bu araç derken sadece kendi STK'mız değil, kendi aralarındaki işbirlikleri ve odaklanma alanları bakımından da beraber bir yolculuk yapıyoruz. Bu yolculuğun daha sıhhatli geçmesi gerekiyor. Son olarak da özellikle iki tane daha araştırmayı bitiriyoruz. Birisi kurum kültürü araştırması, birisi de STK'larda kalıcılıkla ilgili, gençlerin kalıcılığı ilgili. Orada da şunu görüyoruz. Yönetimlerimizde darboğaz var. Yönetim tarzlarımızda sorun var. Bu ilkede de var, X'te de var, Y'de de var. Birinde biraz daha az, birinde biraz daha fazla. Ve buralar gelecek zamanın gerektirdiği işleri ve yönetim anlayışını uygulayabilecek yapılandırmanın peşinden o anlayışı taşıması gerekiyor. Bu dine halel getirecek bir şey değil, gaye halel getirecek bir şey değil. Bizim şahsi tarzlarımızı değiştirmemiz gereken şeyler. Yönetim mantığına göre, mantalitesine göre buraları ele almamız gerekiyor. Ki bunlar çok da savunduğumuz değerler. Zaten itiraz etmiyoruz. Hatırlarsanız şahsiyet, emanet, ehliyet, liyakat, istişare bunlar zaten bizim değerlerimiz. İhtiyaç ne? Bunun gündelik hayata sistem olarak, yöntem olarak, araç olarak taşınabilmesi ve gündelik uygulamalarımıza bunu taşıyabilmek gerekiyor. Yoksa gönüllüler, gençler gelmeyecekler, gelmiyorlar. Dolayısıyla bizim oturup neden gelmiyorlardan çok onların gelmelerini nasıl sağlayabiliriz diye biraz ödevimizi çalışmamız gerekiyor.
Son olarak şunu da bitireyim Davut Hocam. Süre konusunda da herhalde epey uzattım. Değişim hazır olanları sever.
Tamam.
Bir iki tane de yazı yazmıştım. Bizim sayfada da çıkmıştı. Ben öyle düşünüyorum. Dolayısıyla bugün koronada hazır olanlar çok daha hızlı cevap verdiler. Ülkeler olarak da, kapasiteler ölçüsünde, kuruluşlar olarak da. Bundan sonrasında da açıkçası 25'lerde, 30'larda olan bitene hazır olanlar çok daha hızlı cevap verecekler. Hazır olanlar bu süreçlerin oluşmasına da katkı sağlayacaklar. Ben artık edilgen, reaktif kişiler olmak yerine STK'larımızın da ya bu süreçlerin, ya bu teknolojinin, sosyal hayatın oluşumuyla ilgili de dönüştürücü aktörler olmaları gerektiği kanaatindeyim. Yoksa pasif kişiler hep arkadan takip eden, tüketici konumda kalan kişiler olma bizi bekliyor. Bunu çok doğru bulmuyorum, yakıştırmıyorum da kendimize. O yüzden hazırlık, hazırlık, hazırlık diyorum.
Çok teşekkür ediyorum Nihat Hocam. Nihat Hocam'ın ifadelerinden iki tane hususu öne çıkarmak istiyorum. İlki kaynak da bizde aslında gönüllü, bağışçı ve bütün girdilere sahibiz. Fakat doğru stratejiyi hem sivil toplum kuruluşu nezdinde hem de genel olarak ülke, ulusal ölçekte doğru stratejiyi kurup STK'ları doğru hedefe, o dönüşüm ve değişime odaklandıramadığımızda belki 100 birim katkıya ulaşmak mümkünken tekil olarak mücadele ettiğimizde 1000 birim insana ulaşıyoruz, 1000 birim katkıya ulaşıyoruz. Bu açıdan kamunun da önemi büyük. Sözü de